Agah nerede? Lütfen bırak bırak. Başka bir şey ölme. Tamam mı? Kanalizasyon yapmak güzel.
Heyelan bölgesi olan Sarıca mahallemizde incelemelerde bulunduk. Özellikle tüm valiliğimize bağlı teknik ekipleri getirmek suretiyle yerinde inceleme ve tetkikler yapılıyor. Bu kapsamda biz de olayı yerinde inceledik. Önceliğimiz ve her zaman olduğu gibi ilk tercihimiz vatandaşlarımızın saçının teline bile zarar gelmemesi, yani can güvenliğidir. Hepinizin bildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde büyük bir değişim yaşamıştır. Bu anlamda vatandaşlarımız asla mağdur edilmeyecektir. Taşınması gerekenler söz konusu olursa da kira bedellerini süratle kendilerine ödeyeceğiz.